Ben bir şey yapmadım gerçekten.
Tamam, korkma kızım, korkma. Biliyorum.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Ders çalışıyorum. Hatta annem de mutfakta.
Biliyorum kızım ders çalıştığını. Hem ben annenin yanından geliyorum zaten. Ne güzel ders çalışıyorsun sen öyle. Dedim biraz bakayım ben hayata, yorulmuş mudur acaba? Bir dedim kontrol edeyim.
Yorulmadım. Hem daha dersim var.
Yorulmadın mı sen? E şöyle yapalım güzel kızım benim. Bak mutfakta çok güzel tatlılar var. Bir lezzetli bir lezzetli var ya. Hem anneni de görmüş olursun. Haydi git bakalım o tatlılardan biraz tadına bak. Haydi çocuğum.
Dersim bitince giderim.
Aa, bak şöyle yapalım mı? Mutfakta çok güzel tatlılar var senin için. Bence git hem anneni de görmüş olursun ha. Ne dersin? Böyle tadına bakarsın o tatlıların. Haydi kızım haydi. Haydi. E git artık ya. Ya Resulallah. Git git haydi haydi kızım. Bak tatlılar kaçar sonra Allah'ım gitmedi ya Rabbi. Allah Allah bu neymiş böyle ya? Ne? Zerhun, Demir, Yaman, Şerzanoğulları, evlilik protokolü, hayat, boşanma.
Bu baranların işi.
Ağam, isteselerdi bizi öldürebilirlerdi. Bu kadar gencimizin içine girdiler. Bize mesaj vermek isterler, gözdağı vermek isterler.
Keşke, keşke ailemin gözü bağlı olsaydı da bu olayı görmeseydi. Bu gözdağı değil Halil. Bu hesap. Baranlar hesap verecek bize.
Baba. Baba iyi misin? Bir şeyin var mı?
Herkes sakin olsun. Cana gelen bir şey yok. Bunların yaptığı sadece kuru gürültü. Başka da bir şey yok. Bu yangın çok büyüyecek. Ama şunu bilsinler. Benim ailem yanmayacak. Gerekirse tüm Mardin yanacak.
Zerhun. İyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
İyiyiz. İlk patlamanın gürültüsü biraz korkuttu ama hayat şimdi iyi. Uyuyor içeride.
Korkmanıza gerek yok. Ben buradayım. Sana ve kızıma zarar gelmesine asla müsaade etmem. Sana yemin ediyorum. Sana yemin ediyorum. Elimden gelen ne varsa yapacağım. Sen ve kızım için her şeye rağmen.
Yaman.
Bu savaş bizim savaşımız değil. Benim tek istediğim kızımı da alıp buradan gitmek. Başka bir isteğim yok.
Bu nasıl olur Halil? Burnumuzun dibine kadar girmişler.
Vallahi aklım almıyor ağam. Nasıl bu planı kurdular? Nasıl yaptılar? Nereden geldiler?
İsteseydiler beni öldürebilirlerdi Halil. Gözümün içine bak. Halil! Bu cüreti nereden alıyorlar? Bu haksızlığı nerede buluyorlar? He? Silah sıkmadılar. Canımıza kastetmediler. Ama bizi paramparça ettiler.
Ağam, artık bu iş psikoloji işidir.
Öyle. Bizi tüm Mardin'e karşı aciz göstermek için yaptılar.
Eğer isteselerdi sizi o araçta kavururlardı. Amaçları sizi öldürmek değil, gözdağı vermektir. Şehmuz Ağa artık yaşlandı, sözü geçmiyor dedirtmek.
Bu artık toprak, yol, su işi değil bu. İtibar meselesidir. İtibarını kaybeden ha ölmüş ha kalmış fark etmez.
Eğer itibarımız yerle bir olursa silahın da önemi kalmaz, adamların da. Bizi korkutmak isteyenlerin amacı da budur. Ama biz korkacak adam değiliz.
Bu topraklarda, bu aşiret de benim gölgemin sayesinde ayakta. Kimse bizim sabrımızı denemesin. Yaman! Nereye gidiyorsun? Ben demedim mi kimse konaktan çıkmayacak?
Bu gece bitecek baba. Bu kavga artık benim kavgam. Abi!
Ben de seninle geliyorum.
Sen burada lazımsın.
Abi, nereye gidersen git, ne yaparsan yap yanındayım.
Emir, sen burada lazımsın. Burada kal.
Seni bu savaşta tek başına bırakmam. Abi!
Sözüm odur Baran. Gerisi size kalmış.
O telefonuna bir bak istersen. İyi seyirler.
Ne bulursanız alın. Sonra hepsini yakın. Yaman Efendi! Şeyhmus Ağa! Baranlar aşiretinin gücünü herkes işitsin.
Bu ne cüret? Kapımı çalmadan içeri giriyorsun.
Konuşacağız Şeyhmus Ağa. Halil çıksın, öyle konuşacağız.
Benim Halil'den gizli saklım yok. Ne söyleyeceksen Halil buradayken söyle.
Öyle mi? Peki. Artık her şeyi biliyorum. Yaman'ın Zerhun'la evli olduğunu, Zerhun'un Yaman'ın eski karısı olduğunu, hatta Hayat'ın onların kızı olduğunu. Bunu benden sakladınız.
Ben o anayla kızı bu konakta niye tutuyorum sandın he?
Bak Şeyhmus Ağa, Yaman hala benim kocam. Anladın? Ama sen utanmadan geldin, onun eski karısıyla beni aynı haneye soktun. Tamam. Bunun hesabını hepiniz vereceksiniz.
Haddinle konuş Berfin. Sen bu ailenin gelinisin.
Şimdilik bu ailenin geliniyim.
Çok yakında bu hanenin sahibi olacağım. Boşanmayacağım Şehmuz Ağa. Ne senin oyunların ne de Yaman'ın gönülsüzlüğü. Hiçbir şey beni bu konaktan gönderemeyecek. Ben bu konakta kalmaya devam edeceğim. Anladınız? Bu da böyle biline. Tamam. Haydi size şimdi eyvallah.
Ağam, bu hiç iyi değil. Berfin'in eline büyük bir koz geçti. Artık Yaman'la Zerhun'u da biliyor.
Biliyorum Halil, biliyorum.
Eğer bu sırrı baranlara öterse dengeler değişir.
Öyle Halil, öyle. Yaman boşanacağım dediği zaman kıyametler koptu. Hele bir de Yaman'ın önceden evli olduğunu öğrenseler neler olacağını sen düşün.
Olacağı da budur ağam. Haksız olduğumuz bir savaşa sürükleniriz. Onlar da haklı olurlar.
Haklı da olsak, haksız da olsak bu savaşı biz kazanacağız. Berfin'in öyle gücü yoktur. O kozu eline almadan onun başına çökecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.